Şimdi dostlar, Adem Kombi'deyiz. Gelmişler. Buna bakım yapmışlar. Bir bakalım mı bakım nasıl yapılmış? Var mı bakım, yok mu? Bu bakım yapılmış hali kombinin. Görüyorsunuz. Yanma odası berbat. Fan desen öyle. Buradan kaçırıyor. Yani sizce bakım yapılmış mı kombiye? Hı? Böyle bakıma can kurban. Kombi işler acısı. Yani insan bir süpürge tutar ya, ayıp ya. Bir de para alıyorsunuz abi ya. Böyle bir hırsızlık var mı ya? Hı? Buyurun. Bakım yapılmış kombinin hali. Yanlış anlamayın. Bir ay evvel yapılmış. Nasıl? Harika değil mi? Buradan da kaçmış su. O-ring'den.
Hasan çayını soğuyacak.
Geldim.
Kime sor?
Yani Ender abi aç bir zahmet. Açmaya uğraşıyoruz ama biraz zor açılıyor. <laughs> Öyle bir yapıştırmışlar ki açılmıyor. Şimdi açılacak inşallah. Hadi abi, ha gayret. <laughs> Nihayet. Heh. Görüyorsunuz. Göster abi. Göster, temizlik yapılmış kombimiz bu. Gördüğünüz gibi. Biz hala temizliyoruz kombiyi. Güzelce ne? Nerelerini temizlemişler çok merak ediyorum.
Şöyle bacalarını hesapla.
Ha?
Bacayı söktüler, indirdiler aşağı.
O kadar değil mi?
Tabii ya.
Bacayı söktüler ama onu da yıkamamışlar sağ olsunlar.
Hiç.
Görüyorsunuz temizlik yapılmış. Kombi bu. Daha bunu ustaların gözüne sokacağım. Bunu ustaların gözüne sokacağım. Helalinizle para kazanın. Temizliğinizi yapın, paranızı alın. Ama gelip böyle küçükten bir bez silip kombiyi temizledik deyip para almak haram. Evet usta, devam.
Zıkkım olsun ona Hasan.
Ha?
Zıkkım olsun ona.
Buyur.
Mal sahibi isyan ediyor.
Mal sahibi isyan ediyor. Haram zıkkım olsun diyor. Bunu duymak mı istiyorsunuz arkadaşlar? Yani kombi bakımına gittiniz. Aldığınız parayı başka bir kombici gelince doğru olmadığını anlatınca haram zıkkım olsun kelimesini mi duymak istiyorsunuz? O zaman duymak istemiyorsanız
İşinizi doğru yapın abi.
işinizi doğru yapın.
Şimdi kombide yaptığımız işlerden biri eşanjörü değiştirdik. Burjörü değiştirdik. Bütün paslı yerleri temizledik, kurtardık. Birazdan bir daha su gelmemesini sağlayacağız. Ama her ihtimale karşı, çünkü suyu patlattık. Kartı sökeceğiz. Güzelce kurutacağız. Ondan sonra kombimizi toplayacağız. Şimdi ne yaptık? Yanma odasını söktük. Cehennemliği, fanımızı söktük. Bunlar leş gibiydi. Yani daha görüyorsunuz, daha süzülecek bunlar. Kötü vaziyette. Ama
Bütün sabunlarımı bitirdi Ender.
Dur, video çekiyor diyor.
güzelce ilaçla yıkadıktan sonra maske de yaptık ağzımıza böyle. Ender abim de burada.
Selamlar.
Bu Ender abim, sevdiğim bir abimin evi. Buraya gelmiş kaç tane kombici usta.
Usta geliyor.
Bakım yaptık dediler ha.
Bakım yaptılar.
Ne kadar zaman abi önce?
En fazla bir ay önce yaptırdık.
<coughs> Bakım yaptıkları malzemeler bunlar arkadaşlar.
Su kaçırdığımda anlattın mı Hasancan?
Tabii canım, onu da şimdi çekerim. Şimdi ne yaptık? Gördüğünüz gibi cihazımız tertemiz oldu. Fan yıkandı. Buralar silindi, süpürüldü. Her taraf tertemiz. Kart kurutuldu. Emniyet için. Arkadaki burjör değişti. Gördüğünüz gibi cihazı tekrar eski haline soktuk hamdolsun. Şimdi toparlayacağız. Şimdi kombiyi biraz temizledik ama daha değil. Eski halini biliyorsunuz. Bu paslara yapabileceğimiz bir şey yok. Belki elimizde sprey boya varsa boyarız. Su kaçırma nedeni eşanjördeki bombayı görüyorsunuz. Bu bombayı sayesinde sıkmıyormuş contalar. Gelen ustalar maalesef yapamamışlar.
Ya baca temizlediler, gittiler.
Baca temizlediler. Buraya yeni bir eşanjör taktık. Şimdi buraları temizleyeceğiz. Temizlik böyle olacak inşallah arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdi Kartımızı da su gelme ihtimaline karşı güzelce ne kuruluyoruz. Ama görünümlerde bir su, görünümlerde bir su yok. Fakat ateşleme kablolarımızda nemlenme olduğu için kombi çalışmayacaktır. En azından ateşleme kablolarımızı kurutalım. Buji ve iyon kablomuzu güzelce ne kurutacağız. Zaten yukarıya geçeceğiz. Yukarıya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi buraları tertemiz yaptık. Çalışma yerimiz gördüğünüz gibi dar ama işinizi bırakmayacaksınız. İşinizi severek yapacaksınız. Öyle kombi bakım yaptım. Bir bezle sil.
Elektrik süpürgesiyle çek. Hesapta.
Hesapta. Bak mal sahibi tüketici param zıkkım olsun diyor. Nasıl olacak arkadaşlar? Demirdöküm Adeni bu hale getirdik. Ender Bey, bir suyu açar mıyız rica etsem?
Akmıyor.
Akmıyor bende abi. Hemen geliyor. Bu su çok sert. Biraz kıstım suyu basıncını. Kombimiz çalıştı, sesi duyuyorsunuz. Temizlik böyle yapılır arkadaşlar. Kimsenin parasını yalan dolana almayın.
Öyle mi?
Temizliğinizi yapın, paranızı alın. Bak tertemiz oldu. İçini de gösterdim size. Görüşmek üzere.